Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün arkadaşlar düğün salonunda güzel bir video çekmeyi düşünüyorum bugün. Arkadaşlar 2 birim şu anda, daha benim yanıma bir arkadaş gelmedi odaya. 2-2 oda kurduk şu anda. 2'ye tekim, bakalım neler yapabileceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya lütfen like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle ben bir otoparkı tutmayı düşünüyorum. Gelmedi. Aldık arkadaşlar bir kişiyi. Bir kişi daha kaldı. Bana da bir oyuncu girdi arkadaşlar yanıma. Bu arada arkadaşlar güzel bir haberim var. Diyecekken biri sıktı bana. Uuu, ikiyi de aldık arkadaşlar. 2'ye tek ikisini de aldım. Bravo, güzel, devam. Aldık bir kişiyi. Bu roundu kazandık arkadaşlar. Yılbaşından bu arada ya bir gün sonra ya da bir gün önce bir video gelecek benim kanalımdan. Güzel bir video olacağına emin olabilirsiniz. Güzel böyle çekilişli, kuponlu, acılı macılı yani bir oyun. Biraz da acı da çekeceksin. Cezalı bir oyun açıkçası. Çok da tüyo vermek istemiyorum ama biraz da anlamışsınızdır nasıl bir şey olacağını zaten. Kestik.
Uuu, aldım arkadaşlar. Arkamdan nasıl vuramadıysa ben de inanmadım. Al bakayım şunu. Yedi mi? Yemedi. Şöyle bir deagle gireyim. Uuu, benden önce sıktı roundu kazandı. Bravo. Kazandık roundu. 3-0 devam ediyoruz bu arada. Benim 4 leşim var. Diğerleri. Arkadaşlar bu roundda biz kazandık. Ben öldüm ama arkadaşım kazandı arkadaşlar. Bombayı kurdu, durduramadılar. Uuu, gördüm gördüm gördüm. Şöyle size bir bomba şov yapayım mı? Gider mi? Gider mi? Gitmedi. Hayır. Kazandı. Çok çabuk bitiyor. M468 oynayayım. Kar 98 oynamaktan bıktım artık. Yani şuradan otoparktan yardıralım arkadaşlar. Şunu bir alalım. Kim bilir nerede arkadaşlar? A'ya kurayım mı? Evet arkadaşlar, bombayı kuracağım. O otoparka gitti çünkü biliyorum. Geldi. Hadi arkadaşlar bir de sizin için M4A1 oynayayım. Bu arada gerçekten Zula, gerçekten Zula'yı oynuyorum diye demiyorum. Ama gerçekten iyi silah ve desenleri yani. Şu galaktik desen mesela. Gerçekten çok güzel bir desen. Tam bıçak çekerken gelmesinler de. En sevmediğim şey.
M4A1'in de en sevdiğim şey bu arkadaşlar. Şöyle hiçbir dürbün olmadan bile şöyle sıkabilmek. Şu kapıya bir yer mi? Yer misin bir tane oradan? Yemedi. Arkadaşlar son roundda biz kazanmıştık. Şimdi yerlerimiz değişti. Beraber bu sefer tam tersi yerindeyiz. Yani az önceki yerinde. Şimdi arkadaşlar daha dikkatli olmamız lazım öncekinden. Burası biraz daha sıkıntı bir yer. Yani benim arkadaşım onu benim yerimi öldürdü zaten. Pustu. Bu roundu da kazandık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Makon artı altı çektim. Benim şu anda yani Zula'da Makon artı altı basılır mı diyenler şöyle bir baksın ekrana. Basılıyor. Arkadaşlar bunlar otoparka gitti hissettim. Bunlar otoparka gitti hissediyorum. Şuradan bir alalım şunu. Ve arkadaşlar maçı kazandık. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen. Lütfen ve lütfen bir daha söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayalım. Özellikle de abone olduktan sonra bildirimleri kesinlikle açın arkadaşlar. Çünkü iyi videolar yapıyoruz arkadaşlar yani. Bunlar yine idare eder ama iyileri de gelir yani. Merak etmeyin. Hepinize bay bay arkadaşlar.